Merhaba arkadaşlar. Bugünkü işleyeceğimiz konumuz aktif ile pasif. Bir diğer çektiğimiz videoda ise aktif ve pasifin kalıplarıydı. Yani ne şekilde aktif pasif neydi? Aktif ve pasifin kalıpları ne şekildeydi? Bunları size söyledik geçen derste. İşte kaç kısım zamanımız var? Bunların aktif ve pasifi ne şekilde yapılıyor? Bunları söyledik. Bugün ise bunları pekiştirmek için örnekler üzerinden bunları çözeceğiz. Şimdi present, past ve future olarak 3 kısım ayırıyoruz zamanımız. Bunların simple, continuous, perfect ve perfect continuous olarak 4 kısmı da var. 4 bunların hepsini söylemiştik. İsterseniz present'ten başlayalım. Birinci örnekten başlayalım. Present simple'dan. Şimdi present simple present'ın kalıbı ne şekildeydi, yapılışı ne şekildeydi? Subject artı verb 1. Yani verb 1 geldiğinde ya da verb s'li geldiğinde bu ne oluyordu? Bu simple present oluyor. Sade present oluyordu. Bunun örneği nedir? Örneği mesela diyelim ki drive. Drive. Drive'ın anlamı nedir? Sürer. Er anlamını katıyor buraya. Bu aktiftir. Present continuous'un yapılışı ne şekilde? Present continuous'un yapılışı şimdi present'ın göstergeleri neydi? Am, is, are. Present'e am, is, are oldu. Oluyor. Past'ta was, were. Şimdi bu present olduğu için am, is, are'dan birisi gelecek. Subject artı present olduğu için am, is, are'dan biri gelecek. Artı continuous ing gerektiriyor. Verb'e bir ing bitiştireceğiz. Örnek mesela diyelim ki I artı am, is, are'dan birisi gelecek. I'dan sonra dedik hangisi geliyor? Am geliyor. I am drive artı continuous olduğu için ing getiriyoruz. Ing ekini getiriyoruz. Ing eki de yor anlamını katıyor. Bunun anlamı nedir? Sürüyordum. Sürüyorum. Pardon, sürüyorum. Bunun anlamı present continuous bu sürüyorum anlamını katıyor.
Bu da present continuous'un aktifiydi. Present perfect'in aktifi ne şekildeydi? Present perfect'in aktifi subject. Şimdi perfect'in present'e perfect hangi ek geliyordu? Have, has'den birisi gelecek. Subject artı perfect olduğu için present'e hangisi geliyordu? Perfect'e have, has'den birisi artı have, has'den biri artı verb 3 gelmeli. Bunu da yapalım. Subject I artı have, has'den birisi, buraya I'dan sonra have geliyor. I have sonra ne geliyordu? Sonra verb 3 değil mi? Subject artı have artı verb 3. Şimdi drive'ın verb 3'ü ne şekildeydi? Drive'ın verb 3'ü driven, driven. Driven olarak bu şekildeydi. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı ben sürüyorum anlamını katıyor. Şimdi ise present'in perfect continuous'unu yapalım. Bunun aktifi ne şekildeydi? Şimdi present perfect continuous'un aktifi ne şekildeydi? Zaten subject öne gelmeli. Bir cümle yapman için zaten subject olmalı. Artı perfect'te have has'den, present olduğu için have has'den birisi gelmeli. Bu da subject artı have has'den birisi artı been verb ing gelmeli. Yazalım bunu da. Ing zaten continuous olduğu için ing geliyor. I'dan sonra ne gelmeli? Yine have'i getiriyoruz. I have, present perfect olduğu için have gelmeli. I have ondan sonra dedi ki been gelmeli. I have been artı verb ing gelmeli. Perfect olduğu için verb 3 gelmeli. Verb 3 gelmiş. Verb ing'yi de getiriyoruz. Driving. Driving. Bunun anlamı nedir? Sürüyordum anlamını buraya katıyor. Perfect geçmiş zamanın yakın anlamını katıyor. Onun için sürüyordum. Yani geçmiş zamanda bunu yapıyordum. Bu da present, yani şimdiki zamanın dört kısmını bitirdik. Şimdi ise bu aktifti. Şimdi ise past'a geçelim. Yani geçmiş zamana geçelim. Geçmiş zamanın aktiflerini yapalım. Geçmiş zamanın aktifi de dört bölüme ayrılıyor.
Şimdi Simple Past'ın istersen Simple Past'tan başlayalım. Simple Past'tan başlayalım. Şimdi Simple Past'ın yapılışı ne şekildeydi aktifte? Simple Past'ın yapılışı subject artı verb 2. Dedi ki past'ta verb 2 gelmeli. Onun için past'ta yani saf hali yani simple basit hali ne şekildedir? Subject artı subject I artı driven verb ikisi ne şekildeydi? Drove. I artı şeklinde yazılıyor. Bu da ne anlamını katıyor? Sürdüm. Geçmiş olduğu için sürdüm. Yani geçmişte sürdüm anlamını katıyor. Şimdi past continuous ne şekildeydi? Past continuous'un aktifi ne şekildeydi? Past continuous'un aktifi yapılışı ilk önce söyleyelim. Şimdi past continuous zaten past'ın şeyi neydi? Past'ın göstergeleri neydi? Was were değil mi? Dedi ki be present am is are past'ta was were oluyordu. Şimdi past'ta was were'den biri gelmeli. Subject artı was were artı continuous olduğu için verb'e ing getiriyoruz. Bunu da yapalım. I subject I I'dan sonra was mı geliyor, were mü geliyor? Was gelecek. I was, I was. Ondan sonra ne geliyordu? Verb ing geliyor. Drive, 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 ing ing'ni getiriyoruz. Driving. I was driving. Bunun anlamı ne şekildeydi? I was driving, sürüyordum. Past olduğu için, geçmiş zaman olduğu için sürüyor yani dum. Yor eki ise ing continuous'tan etkilendiği için yani geldiği için ing geldiği için yor anlamını katıyor. Şimdi past'ın perfect'i ne şekildeydi? Past'ın perfect aktifte past perfect subject artı şimdi perfect'te ne şekilde geliyordu? Had geliyordu değil mi? Have has present'ten geliyordu. Have has perfect'te. Have has present'te yani yukarıdaki present'te geliyor. Hani yazdık ya have have. Ama perfect'te ise past'ın perfect'i şeyde had olarak geliyor. Past'ta had olarak değişiyor. Şimdi past perfect subject artı had artı perfect olduğu için verb 3 getiriyoruz. Örnek yazalım. I had verb 3 getiriyoruz. Drive'ın verb 3'ü de neydi? Driven.
Bu da past perfect'tir. Aktifi. Şimdi past perfect artı continuous nasıl yapılıyor? Past perfect continuous aynı şekildedir ama artı verb ing getiriyoruz. Subject artı had artı buraya been verb 3 getiriyoruz. Yardımcı fiil artı verb ing getiriyoruz. Örnek verelim. I had present'te have have geliyor. Şeyde ise past'ta had geliyor. Onların arasındaki farkları fark olsun diye şeyde present'te have has, past'ta had geliyor. I had continuous olduğu için, yani perfect olduğu için yardımcı bir verb 3 getiriyoruz. Been driving artı ing. Bunun anlamı neydi? Sürüyor. Bak, sürüyor, yor eki sürüyordum. Hatta past'ta yani geçmiş zaman olduğu için sürüyordum anlamını katıyor. Şimdi ise son zamana geldik. Present. Şimdiki zamanı bitti. Geçmiş zamana bitirdik. Şimdi ise gelecek zamanı yapacağız. Şimdi gelecek zaman yani future. Simple future ne şekilde yapılıyordu? Bunun yapılışı nasıldı? Subject artı will artı verb 1. Will future yani geleceği ecek acak anlamını kattığı için will getiriyoruz. Örnek verelim. I artı will ecek acak anlamını katıyor. I will artı verb 1 getiriyoruz. Drive, drive. Bunun anlamı ise süreceğim anlamını katıyor. I will drive sürmektir. Will geldiği için süreceğim. Yani gelecekte bunu future'da, gelecekte bunu süreceğim. Arabayı mesela süreceğim. Future Perfect Continuous'un yapılışı ne şekildeydi? Yani onun yapma şekli nasıldı? Perfect Continuous'un yapılışı we subject artı will have artı verb ing şeklindedir. Şey o perfect olduğu için will ile beraber have getirmeliyiz. Yapalım. I düzeltelim. I will I will perfect olduğu için buna ne getirmeliyiz? Have getirmeliyiz. Çünkü I'dan sonra have gelmeli. I will have artı verb ing, drive ing getiriyoruz. Bu da ne oldu? Bu da perfect continuous oldu. Bunu perfect continuous'un nasıl şey yapıyoruz? Zaten future'un anlaşılıyor. Will gelmiş future, ecek acak. Perfect ise have gelmiş. Continuous ise ing gelmiş. Bunun anlamı nedir? Kullanacağım. Yani gelecekte kullanacağım anlamını barındırıyor burada. Bu da future perfect continuous'un şeydi, aktifiydi. Şimdi ise future continuous'un şeyini yapalım. Future continuous'un aktifini yapalım. Future continuous ise subject artı will be artı verb ing'dir. Sadece have'i getirmiyoruz burada. Burada perfect olduğu için have getiriyoruz. Future perfect olduğunda have'i siliyoruz. Be getiriyoruz. Zaten hepsi driving yapıyoruz. Mesele bitiyor. Örnek verelim. I will be driving. Bunun anlamı neydi? Bunun anlamı sürüyor olacağım. Sürüyor olacağım. Şimdi ecek acak will be'den geliyor. Your ise ing'den geliyor. Yani sürüyor olacağım. Sürmektir bu. Drive ing geldi, sürüyor. Ecek acak sürüyor olacağım anlamına katıyor. Şimdi future perfect'in yapılışı nasıl idi? Future perfect'in yapılışı subject artı will future olduğu için will getirmeliyiz. Artı perfect olduğu için have getiriyoruz. Çünkü dedik ki perfect'te have olarak değişiyor. Artı verb 3 getiriyoruz. Örnek verelim. I will have getiriyoruz. Have perfect olduğu için ne getiriyoruz? Verb 3 getiriyoruz. Driving verb 3'ü driving olarak yapılıyor. Şimdi aktifi bitirdik. Yani present, şimdiki zaman, past ve future'un aktiflerini yaptık. 12 zamanı yaptık.
Şimdi ise pasife geçtik. Aktifi bitirdik. Aktifin present, past ve future'ın aktiflerini örnekler üzerinden söyledik. Şimdi ise pasife geçiyoruz. Pasifin yapılışı ne şekilde bunları söyledik. Present'e şimdi dedik subject artı be verb 3. Bu be de present'e am, is, are. Past'ta was, were. Future'da will be olarak geliyor. Bunlardan sonra verb 3 gelmeli. Verb 3 gelmese pasif olamaz. Pasifte verb 3 gelmeli. Pasif neydi? Pasif yapılan bir işten etkilenecek kişiye biz pasif diyoruz. Yani edilgen anlamındadır. Aktif ise etken anlamındadır. Türkçedeki gramer, Türkçedeki karşılığı budur. İsterseniz present yani şimdiki zamandan başlayalım. Present'ten başlayalım. Şimdi present'ın simple yapılışı ne şekildeydi? Şimdi present'ın göstergeleri neydi? Subject artı be gelmeli. Be present'te ne olarak geliyordu? Am, is, are. O zaman subject artı am, is, are artı dedik bir de bunlardan bir tanesi gelecek. Am, is, are'dan sonra bu pasif olduğu için buna ek olarak verb 3 getirmeliyiz. Verb 3 gelmese olmaz. Örnek verelim. I'dan sonra am gelmeli. I am artı verb 3 drive. Drive. Bunun anlamı neydi? Bunun anlamı sürülür. Sürülür. Bunu bu I am'i silelim isterseniz. Sürülür. Driven sürülür anlamını katıyor. Present continuous ise present continuous'un pasifi ne şekildeydi? Subject artı present olduğu için am, is, are'dan birisi gelecek. Artı bir de being, ing continuous being gelmeli. Artı pasif olduğu için verb 3 gelmeli. Verb 3 gelmesi olmaz. Örnek verelim. I am subject artı am, is, are'dan birisi am gelmiş. I am being artı verb 3.
Moving. Bunun anlamı nedir? Şimdi bu being niye geliyor? Be geliyor, yardımcı fiil. Şimdi ing drive'e geldiğinde bu verb 3 ortadan kaldığı için, bu verb 3 olması için buna be getireceğiz. Ing, çünkü ing verb'e bitişiyor. Verb'e bitiştiğinde bu verb 1 olarak oluşuyor. Bunun bir verb 3 olması için buna bir yardımcı fiil getirmeliyiz. O da be'dir. Bunun anlamı nedir? Sürülüyorum. Sürülüyorum. I am, ben, being driven, sürülüyorum. Driven sürülüyorum. Being sürülüyorum. Sürülür. Being yani ben sürülüyorum. I am being. Your eki, ing your eki katıyor. Present perfect ise present perfect'in yapılışı şimdi present'te dedik, present'te have has geliyor değil mi? Past'ta da had geliyor. O zaman subject artı have has'den birisi artı been, perfect olduğu için been yardımcı bir verb 3 artı ana fiil yani main verb bir verb 3 getirmeliyiz. Örnek verelim. I subject am getiriyoruz. Yok, burada am gelmiyor. I have geliyor. Çünkü perfect olduğu için I have been, bu perfect'in been'i, been artı verb 3 driven. Drive. Bunun anlamı ise sürüldüm anlamını katıyor. Present perfect continuous ise buna been'e be'ye ing bitiştiriyoruz. Been'e ing bitiriyoruz. Subject artı have has artı been artı be ing getiriyoruz artı verb 3. Örnek I have, I'dan sonra have geliyor. Present olduğu için perfect'te have geliyor. Have has'den birisi have geliyor. Çünkü I'dan sonra zamirlere göre değişiyor. I have been, bu perfect'in been'i continuous yapmak için bir ing getiriyoruz. Artı verb 3. Yer kalmadı. Driven. Bunun anlamı ise sürüldüm anlamını katıyor buraya. Bu present'i, bunun örnekleri present olarak yaptım. Yani şimdiki zaman. Şimdiki zamana bitirdik. İsterseniz past'a geçelim. Past neydi? Past geçmiş zamandı. Past'ın simple'ı ne şekildedir? Pasifte. Pasifte subject artı Past'ın göstergeleri neydi? Was, were. O zaman subject artı was, were'den biri artı pasif olduğu için verb 3 getiriyoruz. O zaman yapalım. I was artı verb 3 drive. Bunun anlamı ise sürüldüm anlamını katıyor buraya. Sürüldüm yani edilgen. Ben o sürmeden etkilendiğim için bu edilgen oluyor. Bir de geçmiş zamanda, yani sürüldüm. Yani geçmiş zamanda o eylem olmuş. Past continuous ise past continuous was were ing, subject artı was were, past olduğu için was were getiriyoruz. Artı be ing getiriyor artı verb 3. Getirelim. I was being artı drive. Bunun anlamı ise sürülüyordum anlamını katıyor. The ing your anlamını katıyor. Driving sürülüyor, sürülüyor. I was dım. Ben sürülüyordum. Past perfect ise past perfect'in yapılışı ne şekildedir? Şimdi perfect olduğu için perfect'te dedik present'e have has geliyor. Perfect ise had geliyor. O zaman subject artı had artı been, bu perfect'in been'i, bir de pasifin bir verb 3'ü getiriyoruz. I had been, perfect'in been'i, been artı drive. Bunun anlamı ise sürülmüştüm anlamını katıyor. Driving sürüldüm, had been sürülmüştüm. Bu perfect için past olduğu için sürülmüştüm geçmiş zamanını katıyor had. Perfect continuous ise bura aralarına be ing getiriyoruz. O zaman yapalım. Subject artı had getiriyoruz. Bu perfect'te had getiriyordu. Past'ın perfect'inde. Been yine getiriyoruz. Been artı be ing artı verb 3.
Bunun anlamı buraya sığmadığı için bunu siz yapabilirsiniz. Bunun anlamı nedir? Bunun anlamı ise sürülüyordum anlamını katıyor. Driving, being driven, ing, ing, your, driving, sürülüyor. I had been, yani geçmişte had been geçmiş anlamını katıyor. Geçmişte sürülüyordum anlamını katıyor. Future'a gelelim. Şimdi future'ın future simple, future perfect continuous, continuous ve perfect'in yapılışlarını söyleyelim. Şimdi future'ın pasifini söyleyelim. Future simple ne şekildedir? Future'ın simple'ı düzeltelim. Evet. Şimdi bunun yapılışı subject artı will be artı verb 3. Subject artı I, düzeltelim. I will be verb 3 getiriyoruz. Driving. Bunun anlamı sürüleceğim, edilgendir. Yani sürüleceğim. Başkasından etkilendiği için sürüleceğim. Ecek acak will be getiriyor. Edilgen olduğu için yani sürüleceğim. Şimdi perfect continuous'u nasıl yapıyoruz? Bu perfect continuous. Bunu yanlış yapmışım. Bunu düzeltebilirsiniz. Perfect continuous. Perfect continuous ise future perfect continuous. Future perfect continuous subject artı will artı have, will have artı been artı be ing artı verb 3 oluyor. Bu biraz uzundur. Yapalım. I will have will have will have I will have artı ne geliyordu? Been, perfect olduğu için been getiriyoruz. Been, be ing artı verb 3. Bunun anlamı nedir? Sürülmüş olacağım anlamını katıyor. Sürülmüş, driving sürülmüş olacağım. Ecek acak will have'den geliyor. Perfect olduğu için gelecek zaman oluyor future'da. Şimdi future'ın continuous'unu yapalım. Future'ın continuous'u nasıl yapılıyor? Future'ın continuous'u subject artı will have artı will have artı verb 3'tür. Subject I will have'i getirmiyoruz. Çünkü bu perfect olmadığı için I will being Being driving. Bunun anlamı sürüleceğim anlamını katıyor. Sürüleceğim, sürülüyor. Sürülüyor olacağım anlamını katıyor. Çünkü ing yor katıyor. Sürülüyor yani edilgen yor ing getiriyor. Ecek acak da sürülüyor olacak olacağım ben. Future perfect ise future perfect son pasifini yapalım. Future'ın perfect'in son pasifini yapalım. Şimdi future perfect subject artı will have artı been artı verb ing. I will have getiriyoruz değil mi? Çünkü perfect olduğu için have getiriyoruz. Have, will have, bir de have been getiriyoruz. Bu da been perfect'in been'i. Artı verb 3 getiriyoruz. Driving. Bunun anlamı sürülmüş olacağım anlamını katıyor. Sürülmüş olacağım anlamını katıyor. Bu da son pasifimizdi. Örnekler üzerinden bunları size söyledik. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.